Merhabalar. Benim evimde bir senede 4 tane akrep öldürdüm. Siyah akrep, yani zehirli akrep, sarı akrep de değil. Ne yaptıysam başa çıkamadım. Evi ilaçlattım. Bu şehirlerde olan, hani İstanbul'da olanlar bilir, böcek ilaçlamacıları var. Onları çağırdım. 400 lira verdim. Evi ilaçlattırdım. Yine çare olmadı. Yine çıktı akrep. Ne yaparım ne ederim, işte bunu bir dostum tavsiye etti bu ilacı. Bu bir tarım ilacı ve çok güçlü bir ilaç. Gittim 80 liraya bunu aldım. Bu sadece akrebe değil, hamam böceği, kurt, işte haşere, sivrisinek, yani evde ne varsa hepsini temizledi. Şu an hiçbir şey yok. Tertemiz oldu. Yaklaşık 2-3 aydır da bir akrep de görmüyorum. Hani bakıyorum böyle dip bucak karanlıkta bakıyorum el feneriyle, hiçbir şey görmüyorum. Ev tertemiz oldu. Ben kurtuldum sayılır, öyle söyleyeyim. Size de tavsiye ederim. Bu ilaç İstanbul'da olanlar için söylüyorum. Eminönü'nde satılıyor. Oradaki şeycilerde. Kuş yemi falan satan yerler var. Bilenler bilir. Orada satılıyor bu ilaç. Bir şey daha var. Bu ilaç çok güçlü bir ilaç. Bu ilacı kullanırken, ilaç hazırlarken 1 litre suya şu üzerindeki mavi kapakla 4 kapak koysanız yetiyor. Ve şunun gibi işte bir hani cam sil kutusu da olabilir. İşte bunu koyup hemen bir an önce çabuk bir şekilde ve en önemlisi de bunu uygularken, kullanırken çift maske kullanın, takın veya gözünüzü de koruyun, gözünüze de gelmesin. Derinizle de temas etmemesi lazım. Eldiven kullanın. Yani çok güçlü bir ilaç, kullandığınızda göreceksiniz. Çok çabuk etkiliyor. Solunduğu anda hemen öksürtüyor. Burun deliklerinizi yakıyor. Yani çok etkili bir ilaç. Evde kullanırken işte evcil hayvan, kuş, muhabbet kuşu, işte kedi, köpek veya insan, aileniz, hiç kimse bulunmasın. Bunu kullanın. Evde dip bucak, işte koltukların altı, tezgahların altı, banyo, nemli yerler, yani her yere sürün, her yere sıkın, uygulayın. Evi 6 saat kapalı bir şekilde tutun, camları falan. Ondan sonra bir 6 saat sonra camları açın. Bir de öyle ev havalansın. Yani yaklaşık bir 12 saat eve girip çıkan olmasın. Ama dediğim gibi bunu hemen ilacı yaptığınız andan itibaren hemen bir 5-6 dakika içinde uygulayıp evi terk etmeniz lazım. Yoksa sizi de etkiliyor. Yani insana da çok zararı var. Çok güçlü bir ilaç. Dikkatli kullanın.
Söyleyeceklerim bu kadar. Bence çok güçlü bir ilaç. Tavsiye ediyorum. Denedim, kullandım. İsmi bu arkadaşlar. Göstereyim şöyle yakından. İlacımız bu. Böyle bakın. Yanlış bir ilaç da almayın. Evet, şu an kapağı da açık galiba, elime temas etti. Çok güçlü bir ilaç. Zaten anlayacaksınız görür görmez. Hoşça kalın.